Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün e, size Rematch'te olan bir hatayı nasıl düzeltebileceğinizi göstereceğim. Şimdi farklı bir hesaba girdim. Bu hesapta ben ilk maç diyorum. Kayıttayız. Şimdi bekleyelim. Ay şuradan şuralara falan baktım yalanla. Lan çok iyi. Hmm. Minecraft başlıyor. Geldi ya. Bak. Uy, gördün? Buralar çok sıkıcı, bekleyin. Arkadaşlar bakın. Girdi şimdi. Bakın bu ekranda hep kalıyorsanız böyle. Tabii ben girebiliyorum. Hep öyle kalıyorsanız o ekranda arkadaşlar. Bunu çözmenin kısa bir yolu var. Hemen Google'ı açıyorsunuz. Bunu yazıyorsunuz. Tamam mı? bir nokta bir nokta bir nokta bir. dört tane bir işte. Bu ekranda gördüğünüzü yazıyorsunuz. Bu da Windows için indir diyorsunuz. Ben daha demin video çekmeye çalıştım. Yapamadım. Tekrardan topladım işte. Burada yüklüyorsunuz. Burada falan şey falan diyor. Next, next, next. Tamam, bende var zaten. Lan ne diyor? Oğlum. Bu şey bu arada. Şu şuraları görmek için kullanıyorum. Mesela buraya geliyor. Buradan V P N'imizi açtığımız zaman artık tüm maçlara girebiliyoruz. Bunu çözmek bu kadar basitti. Yok şöyle. Yok buraya geleceksin. Sonra buradan ChatGPT yazacaksın. Sonra şuraları boş verin sağ solu. Ondan sonra buraya geleceksin. Kanka rematch giremiyorum. Nasıl girebilirim? Yazarsanız. Bak. V P N açıksa kapat diyor. Ama bu tam bir yanlış. Neyse. Ama öyle gökten sallıyor işte. Ama onunla uğraşmak yerine tık V P N açık artık. V P N sayesinde istediğiniz gibi oynayıp hiçbir maçtan kopmadan, tabi arada oyunun bug'ları oluyor, onlar olacak tabi. Onlar sadece onlar olarak e, o sadece onlar olarak oynayabiliyorsunuz. Görüşmek üzere.